Evet, şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Gelelim nefron dediğimiz diğer bir adıyla ne demiştik bunun için? Süzülme birimi dediğimiz yapıya. Evet, nefronla ilgili söylenecek bir sürü şey var. Hatta hep nefronla ilgili konuşacağız diyebiliriz bundan sonra. Evet, şimdi nefron yapısına baktığım zaman nelerden oluştuğuna şöyle bir bakalım. Nefron temelde şöyle glomerulus adını verdiğimiz bir kılcal damar yumağıyla başlıyor. Neymiş bu kılcal damar yumağının adı? Glomerulus. Glomerulus dediğimiz kılcal damar yumağının etrafını şöyle ters C harfi şeklinde bir yapı sarıyor ki bu yapının adı da Bowman kapsülüdür. Daha sonra Bowman kapsülünün ardından bir uzantı daha var nefronun içerisinde. Buradaki bu yapının adı ise proksimal tüp. Evet, bu kadar ismi nasıl aklımıza tutacağız? Tabii böyle e, birazcık yardım olacak şeyler söyleyelim. Pro Latince'de ne demekti çocuklar? İlk anlamına geliyordu. Nereden hatırlayabiliriz bunu? Prokaryot hücre, ilkel hücre anlamına geliyordu. Sonra hücre bölünmesinin ilk safhası profaz safhasıydı. Pro ilk anlamına geldiği için nefronun yapısındaki ilk tüpümüzün adı proksimal tüp. Proksimal tüpten hemen sonra gelen U harfi şeklinde bir yapı var. Bu U harfi şeklindeki yapı neye benziyor? Kulpa. Bu sebepten dolayı da zaten bu yapımızın adı Henle kulpu. Henle kulpundan sonra ikinci bir tüpümüz daha var. Bu tüpümüzün adına da ne diyeceğiz çocuklar? Distal tüp. A, distal, D ne demekti Latince'de? iki demekti. Daha sonra distal tüpten sonra da nefronun son uzantısına ulaşıyoruz ki bu kısmımızın adı da nedir? Toplama kanalı. Evet, şimdi nefron yapısına bir bütün olarak bakacak olursak neler söyleyebiliriz burasıyla ilgili? Nefronun yapısındaki kısımlar nelerdir? Glomerulus dediğimiz bir kılcal damar yumağımız var. Glomerulus'tan sonra gelen ters C harfi şeklindeki yapımızın adı Bowman kapsülü. Daha sonraki kısmımızın adı proksimal tüp. Sonra Henle kulpu dediğimiz bu yapı. Henle kulpundan sonra distal tüp. Sonra da toplama kanalı dediğimiz En son kısımla sonlanıyor. Ama bu kısımların içerisinden çocuklar tabii ki her biri çok önemli. Nefronun çok önemli olduğunu söylemiştim. Glomerulus'la ilgili çok fazla cümle kuracağız, çok fazla konuşacağız. Öncelikle bir şunu söyleyeyim. Şimdi glomerulus dediğimiz kılcal damar yumağı nerede bulunuyor? İki tane atar damar arasında bulunuyor. Bunlardan bir tanesine getirici atar damar diyoruz. Bir tanesine ise götürücü atar damar diyoruz. Şimdi gördüğünüz gibi glomerulus kılcalları nerede bulunuyor? İki tane atar damar arasında bulunuyor. Bu onu zaten diğer kılcallardan farklı yapan özelliklerden sadece bir tanesi. Sonra iki tane atar damar arasında bulunan bu glomerulus kılcalları şöyle oluyor. Şimdi burada bir getirici atar damarımız var. Arada kılcal damara dönüştü. Sonra yeniden götürücü atar damara dönüştü. Bu götürücü atar damardan sonra da nefron kılcalları başlıyor. Nefron kılcalları böyle size az önce anlattığım bütün bu tüplerin etrafını sarıyor. Buradan sonra da en son böbrek toplar damarıyla yoluna devam ediyor. Nefronun dediğim gibi ilk kısmının adı glomerulus. Peki nedir bu glomerulusun özelliği? Bir kere öncelikle şunla başlayalım. Glomerulusu diğer kılcallardan farklı yapan özellikler nelerdir? Bunlara bir bakalım. Şimdi glomerulusu diğer kılcallardan farklı yapan özellikleri size anlatacağım ama önce tabii bir diğer kılcalları bir hatırlayalım. Diğer kılcallardaki bizim durumumuz ne? Şimdi diğer kılcal damarlar madde alışverişinin gerçekleştiği damarlardı. Bir kere en önemli cümlemiz burada bu. Ayrıca şöyleydi diğer kılcal damarlar, işte biliyoruz, işte şurada bir kalbimiz var. Şurası bir atar damar. Atar damardan sonra gelen damarımızın adı neydi? Kılcal damar. Kılcal damardan sonra da zaten ne bulunuyordu? Toplar damar bulunuyordu. Yani diğer kılcal damarlarda ne görüyoruz? Atar damar ve toplar damar arasında bulunuyor. Evet, madde alışverişinin gerçekleştiği atar ve toplar damar arasında bulunan damarımızın adı kılcal damardı. Peki kılcal damarda madde alışverişi nasıl gerçekleşiyordu? Bunu neye dayandırarak anlatmıştık? Starling hipotezine. Ne diyordu peki bu hipotez? Hemen size bunu bir hatırlatayım. Şimdi bizim burada kılcal damarımız var. Kılcalın bu ucunda atar damarımız var. Bu ucunda da zaten toplar damarımız var. Kılcal damarın atar damar ucunda, yani şu tarafta kan basıncı ortalama kırk milimetre civa gibi bir değerdi. Atar damardan, daha doğrusu atar damarın da başlangıç noktasından, yani kalpten uzaklaştıkça kan basıncı gitgide azalıyordu ve kan basıncı ortalama on beş milimetre civaya kadar düşüyordu.
Kan basıncının nasıl bir basınç olduğunu düşünüyoruz çocuklar? İten basınç olduğunu, yani damardan dışarı doğru sıvı çıkışını gerçekleştiren e, basınç olduğunun e, farkındayız. Bir de damardaki proteinlerden kaynaklanan ozmotik basınç vardı ki bu hep yirmi beş milimetre civarıydı. Niye? Niye? Çünkü proteinler damardan dışarı çıkamayacak kadar büyük moleküllerdi. Evet. Şimdi şu noktada, şu etrafta da tabii doku kılcalları bulunuyor. Şu noktada kan basıncı büyüktür ozmotik basınç olduğundan çocuklar, kan basıncı büyüktür ozmotik basınç olduğundan, iten basınç çeken basınçtan daha fazla olduğundan dışarı doğru çıkış gerçekleşiyordu. Biri kırk, biri yirmi beş çünkü bunların. Bu noktada ise kan basıncı on beş, ozmotik basınç yirmi beş olduğu için tabii ki kan basıncı küçüktür ozmotik basınç, yani çeken itenden daha fazla olduğu için dokulardan kana doğru e, sıvı geçişi sağlanıyordu. Bu neredeki durumdan bahsediyorum çocuklar? Ben şu anda size diğer kılcal damarlardaki durumdan bahsediyorum. Demek ki diğer kılcal damarlar atar damar ve toplar damar arasında bulunan madde alışverişini, yani damardan dışarı hem çıkışın hem de aynı zamanda içeriye girişin gerçekleştiği damarlardır. Kan basıncı damar boyunca, kılcal damar boyunca vücudumuzdaki diğer kılcallardan bahsediyorum, glomerulus dışında kalanlardan. Kan basıncı damar boyunca gitgide azalır, ozmotik basınç ise sabittir. Şimdi gelelim glomerulus kılcallarındaki durumumuza. Şimdi glomerulus kılcallarını diğer kılcallardan ayıran ilk özelliğimiz nedir? İki tane atar damar arasında bulunuyor. En önemli farklardan bir tanesi bu. Diğerleri nasıldı? Bir atar damar ve bir toplar damar arasında bulunuyordu. İkinci özelliğimiz burada şu. Kan basıncı damar boyunca sabit ve yüksek. Aa, diğerinde nasıldı peki? Kan basıncı giderek azalıyordu. Burada kan basıncı sabit ve diğer kılcalların ortalama iki katı kadar. Yani şöyle diyeyim size. Kan basıncı burada da seksen, burada da seksen e, glomerulus için. Yani bu tarafta da atar var, bu tarafta da atar var zaten. Ozmotik basıncın ise hep yirmi beş olduğunu düşünelim. E, hep iten basınç çeken basınçtan fazla. E, dolayısıyla burada sadece ve sadece ne gerçekleşir? Damardan dışarı doğru çıkış. Yani sadece ve sadece süzülme gerçekleşir. Asla içeri giriş, yani asla burada bir geri emilme olayı söz konusu değildir. Diğer kılcallarda hem çıkış hem giriş vardı. Burada sadece dışarıya doğru çıkış söz konusu. Evet, gelelim Diğer bir duruma. Kan basıncı burada sürekli sabit ve yüksek olduğu için diğer kılcallardan farklı olduğundan ne diyeceğim? Sadece burada süzülme gerçekleşir, geri emilme olmaz. Son olarak da burada kan basıncı son derece yüksek olduğundan çift katlı yassı epitelden oluşur. Yani diğer kılcal damarlar nasıldı çocuklar? Tek katlı yassı epitelden oluşuyordu. Burası ise çift katlı epitelden oluşuyor. Evet, glomerulus kılcallarını diğer kılcallardan ayıran dört tane özellik söylemiş olduk. Nedir bunlar? İki tane atar damar arasında bulunması, kan basıncının da damar boyunca sabit ve yüksek olması, burada sadece süzülmenin gerçekleşmesi, hiçbir zaman geri emilmenin olmayışı ve diğer kılcallardan farklı olarak çift katlı yassı epitelden oluşması glomerulus kılcallarını diğer kılcallardan ayıran özelliklerden oluyor. Evet, burada bir de kan basıncının nasıl sabit tutulduğundan bahsedeyim size. Şimdi şurası bizim neyimiz olsun? Getirici atar damarımız olsun. Arada neyimiz var? Glomerulus kılcallarımız var. Glomerulusun nasıl olduğunu öğrendik. Çift katlı epitelden oluşuyor bu arada. Basitçe ifade etmeye çalışayım size şekilde. Ondan sonraki kısmımızın adı götürücü atar damar. Bakın götürücü atar damarı nasıl çizdim? Getirici atar damara göre biraz daha dar çizdim. Gördünüz mü? Yani kan geniş bir alandan dar bir alana doğru akıyor. Bu da ne anlama geliyor çocuklar? Demek ki e, burada glomerulus kılcallarında kan basıncının yüksek tutulmasını sağlayan şeylerden bir tanesi e, buranın iki tane atar damar arasında bulunması. Buradan kastettiğim şey ne? Glomerulusun iki tane atar damar arasında bulunması. Bir. İkincisi de götürücü atar damarın çapının getirici atar damara göre daha dar olması burada kan basıncının damar boyunca sabit ve yüksek kalmasını sağlıyor. Evet, şimdi gelelim nefronun faaliyetlerine. Çocuklar, nefronda üç tane faaliyet gerçekleşiyor. Ve bu üç faaliyet sonucunda da bizim nefronumuzun e, idrar oluşturduğunu biliyoruz. Nedir bu faaliyetler? Bunlardan birincisi süzülme, ikincisi geri emilme, üçüncüsü ise salgılama olmak üzere üç tane faaliyetimiz var. Süzülme, geri emilme, salgılama. Bunların diğer isimlerini de söyleyelim. Filtrasyon, geri emilme, rezorpsiyon, salgılama ise eksekresyon şeklinde ifade edilebilir. Bundan sonraki videoda böbreğin bu üç faaliyeti sonucunda idrarı nasıl meydana getirdiğinden bahsedeceğim.